NAD nedir? Hem de neden bu kadar önemli? Onu da merak ediyoruz biz ve izleyicilerimiz.
Şimdi nikotinik asit B3 vitamini önemli. Bütün B vitaminleri gibi önemli. Triptofandan elde ediliyor. Bir amino asitten üretiliyor. Vücut onu dışarıdan hazır olarak alıyor. Ama vücudumuzun kendisinin de üretebildiği triptofandan bir vitamin. Ve eksikliği çok böyle sık gördüğümüz bir vitamin değil. Tabii ki eksikliği var, mümkün. Ama son zamanlarda öğrendik ki bu B3 vitamini aslında petrol. Bunun son ürünü, yani petrol, ham petrolden pek çok ürün yapabiliyorsunuz. Ama en üstün ürün uçak yakıtı diyelim ki. Nikotin adenin dinükleotit yani NAD, nikotinik asitten B3 vitamininden elde edilen bir süper yakıt. O kadar süper bir yakıt ki hücrelerimizin mitokondri diye biraz önce anlattığımız o önemli enerji santrallerinde, örneğin kaslarımızın enerji üreten santrallerinde oksijenle şekerin bir araya gelmesi ve ATP üretmesi için olmazsa olmaz bir madde. Nikotin adenin dinükleotit. Nikotin adenin dinükleotitiniz olmazsa oksijen şekerle birleşemiyor. Enerji üretiminiz bam diye duruyor ve siz enerji üretemediğiniz anda maksimum 20 ile 30 saniyede hayata veda edersiniz.
NAD yoksunluğu krizi buna benzer bir şey o zaman, değil mi?
Evet, evet. Yani NAD yoksunluğu sizin enerjinizi tüketiyor. NAD sıfırlayamıyorsunuz. Sıfırlarsanız ölüyorsunuz. Öldüğünüz anda NAD sıfır zaten. Bir örnek vereyim size. İyi aklıma geldi. Siyanür zehirlenmelerde kullandıkları NAD'ı sıfırladığı için 20-30 saniyede öldürüyor. NAD'ı yok ediyor. Şekeriniz sıfıra, pardon, enerji üretiminiz, oksijen tüketiminiz durduğu için tıpkı boğulmuş gibi oksijeni kullanamayan hücreler, bütün hulasa, bütün bedeninizdeki hücreler anında ölüyor, siz ölüyorsunuz. Dolayısıyla NAD yokluğu değil de NAD azlığı yaşlanmanın önemli sorunlarından biri. Nedeni şu, benim size oranla NAD'ım %30 daha düşük. Sizin çocuğunuza oranla NAD'ınız %30 daha düşük. Benim yaşlarıma geldiğinizde 70'li yaşlarda gençliğinizdeki NAD kapasitenizin %60'ına yakını gidiyor. Ve NAD'ınız azalınca daha az şeker ve unu, oksijeni bir araya getiriyorsunuz. Daha az ATP üretiyorsunuz. ATP ne? ATP adenozin trifosfat. Bizim pilimiz. ATP'yi üretiyoruz ve o pilin içindeki enerjiyi fosforu serbest bırakarak enerji patlatıyoruz. Oradan bir fosfor grubu ayırdığı zaman. ATP'niz yoksa piliniz biter. Dolayısıyla yaşlılığa bağlı yorgunluğun bir nedeni mitokondrilerin azalması olduğu gibi bir nedeni mitokondrilerin yaşlanması ama aynı zamanda o yaşlı mitokondrilerin enerji üretecek, kibriti çakacak, benzini yakacak, alevi tutuşturacak NAD'ınızın olmayışı. NAD zengini olmanın iki temel yolu var. Bir, triptofan zengini besinleri vücuduna daha çok al.
Ve o triptofan zengini besinleri daha iyi yakıp NAD'a dönüştür. Nedir o triptofan zengini besinler? Birincisi kırmızı et. İkincisi kümes hayvanlarının tamamı ve kümes hayvanlarının ürünleri. Deniz ürünleri ve balıklar. NAD zengini. Bunlar özellikle NAD bunlarda. Triptofan burada var. Ama kuru yemişlerde var. Bakliyat grubunda var. Bir miktar da yeşilliklerde var. Onlarda daha az. Eğer siz hem bunları yer hem egzersiz yaparsanız daha fazla NAD üretme şansına sahip olursunuz. Yani şekeri arttırdıkça NAD'ı baskılıyorsunuz. Unu arttırdıkça, pastane fırın ürününü arttırdıkça, o paketli gıdaları, unlu gıdaları yedikçe NAD'ınızı azaltıyorsunuz. Doğal protein zengini veya sebze bakliyat zengini beslendikçe NAD'ınızı arttırıyorsunuz. Ha bunun yanında destek de ağızdan alabilirsiniz.
Evet.
500 miligramlık NAD ürünlerinden birini. NAD'ın kendisi yanında nikotin mononükleotit de NAD'a dönüşüyor. Bir önceki basamak. Nikotin mononükleotitten bir önceki basamak nikotinamid ribozit, NR. O da NAD'a dönüşüyor. Bazıları NR kullanıyor, bazıları NMN'yi kullanıyor, bazıları direkt NAD'ı kullanıyor. Ben kendi örneğimi vereyim. Ben NR kullanıyorum, NR'yi kullanıyorum. Pterostilben ve NR karışımı. Zaman zaman da imkanım var. NAD enfüzyonları yaptırıyorum ama NAD tabletleri de, NR de, NMN de, enfüzyon da pahalı.
Evet.
Pahalı çözümler.
Evet. Hem besinlerle hem sizin söylediğiniz takviyelerle aslında imkan var.
İmkan varsa ama besinlerle ve egzersiz yapan, dengeli beslenen birisi bir miktar daha NAD'ını arttırabilir. Maksimize edemez, zor.